Değerli dostlarım, A yüz bir on bir Ağustos Perşembe Aldın ürünlerinde, Curos ürünlerinde bay bayan terlik çeşitleri dört yüz doksan dokuz, çocuk terlik çeşitleri dört yüz kırk dokuz, dikey kondisyon bisikleti sekiz yüz doksan dokuz, pilates topu elli beş santim doksan dokuz doksan beş, pilates topu otuz santim yirmi dört doksan beş, vantuzlu mekik çekme aleti doksan dokuz doksan beş, yarım denge topu dört yüz doksan dokuz, direnç bandı seti üçlü otuz dört doksan beş, egzersiz tekerleği yetmiş dokuz doksan beş, neopren demir dumbbell seti yüz doksan dokuz doksan beş, dizlik dirseklik koruyucu set otuz dokuz doksan beş, metal şınav barı kırk dokuz doksan beş, bel inceltici diks altmış dokuz doksan beş, mama sandalyesi yüz seksen dokuz doksan beşten başlayan fiyatlarla A yüz bir Aldın ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.